Yeni yılın ilk gününde Cizre'de yoğun silah sesleri geliyor ve insanlar kendi evlerinden çıkmak zorunda kalıyor. Ve şu anda da duyuyorsunuz silah seslerini.
Tam karşıya geçerken ateş etmeye başladılar. Biz de geri gelmeye çalıştık. Kapıyı açtılar, içeri girmemiz, tam girecektik. İzin vermediler, ateş ettiler. Biz hepimiz kaçtık, yengem kaldı. İşte yengemin bacağından vuruldu, şu baldırından.
Xinê Çeng û tom têne ma kezem. Tom tê sîle tê. Em ji ber wan dirabin kurê me xixir û teq û teq û teq berdin em em ji tirsa rebîn.
Cizre'de durum bu. Cudi Mahallesi'nin hedefte olan üst sokaklarından insanlar can havliyle kendisini dışarı attı.
Top atıyor, e, bomba atıyor, her inkar atıyor. Dünya bile bize baksın, bize çare bulsun. Biz ne, nereye kaçacağız?
Cizreliler bombalanan evlerinden ölmemek için beyaz bayraklarla çıktı. Bombalardan, silahlardan kaçarken yine günlerdir hayatlarını cehenneme çeviren o sesler gelmeye devam etti. Yaşlılar el arabasıyla taşındı.
Silahlarla, toplarla bizi dövdüler. Mecburen biz de kaçmak zorunda kaldık.
Annenizi böyle getirmişsiniz.
Bu benim babaannem bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğünü hatırlıyor. Mustafa Kemal Atatürk öldüğünde biz ağlıyorduk diyordu. Şu an Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri bu, bu anneyi yurdumdan ediyor.
Yeter artık bu zulüm, yeter artık. Çocuklarımız hepsi ziyan oldu. Korkulardan artık uyuyamıyorlar. Yeter artık.
Geride kalanlar da var.
Xwedê em top avêtin em ravî. Em ravî.
Bunu çen kes bunlardan.
Xwedê em em didu mana hî hem didu ravîna. Erê welat çi?
Kendi topraklarında sürgün yaşıyor Cizreliler. İlçe içinde daha sağlam evlere yerleşmeye çalışıyorlar. Geriye ise işte bu görüntüler kaldı.
Yıkılası Zulüm seniye.